Bence gönüllülük faaliyeti toplumun harekete geçirebilecek en dinamik hareketi, en başlangıç temelli hareketi. Kesinlikle herkesin gönüllü olmasını istiyorum. Bu birçok faaliyet alanında olabilir.
Bence gönüllü olmak hem kendimize bir şeyler katmamızı hem de çevremizdekilere bir şeyler katmamızı sağlar. Hem eğleniyoruz hem de birbirimize yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda da sosyalleşiyoruz.
Bence gönüllü olmanın en keyifli yanı başkalarına bir şey kattığını hissedebilmek. Ben şahsen birisi bana yardımcı olduğu zaman kendimi iyi hissediyorum. Aynı şekilde o duyguları başkaları da hissetsin diye ben de öyle davranmaya çalışıyorum.
Bana eşitlik ve toplumsal dayanışma alanında gönüllü olmak heyecan veriyor. Oraya tanıklık etmek, orada bulunmak beni heyecanlandırıyor.
Ben İngilizce öğretmenliğinde okuyan bir öğrenci olarak eğitim alanında gönüllü olmayı çok heyecanlı buluyorum. Benim için çok önemli, çok özel. O yüzden okul öncesi öğrencilere veya küçük öğrencilere İngilizce ders vermek, bu konularda gönüllü olmak beni heyecanlandırıyor.
Kesinlikle gönüllülük bireysel bir adımdır. Çünkü birimiz hepimiz, hepimiz birimiz içindir. Bu yüzden ben bunu destekleyen bir insanım ve her genç bir gönüllüdür. Herkesin gönüllü olmasını bekliyoruz.
Gönüllülük bence dünyayı değiştirmek için bireysel bir hareketlilik olabilir ama başlı başına yeterli değildir. Ama bu temelde daha büyük dinamik, yani resmi kurumları harekete geçirmek anlamında bizim bireysel gönüllüler olarak onlardan talep etmemiz onların da aslında dinamiklerini arttıracak. Bence o anlamda herkes gönüllü olmalı.
Bence gönüllülük dünyayı değiştirmek için çok önemli bir adım. Bireysel olarak adımlar atmamız da gerekiyor, toplumsal olarak da adımlar atmamız gerekiyor. İki açıdan da dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dünyanın değişimi için hem bireysel olarak hem de toplumsal olarak hep beraber harekete geçmemiz gerekiyor.
Toplumsal olaylar bireyden başlar. Birey kendi gönüllü olmadıkça diğerleri de başkaları da gönüllü olmaz. Yani insan ilk önce kendisi adım atması lazım ki onu görenler diğerleri de peşinden gelsin. Önce biz kendimiz bir şeylere elimizi uzatmalıyız, kendimiz yapmalıyız ki diğer insanları da buna çekebilelim.